Birinci bölümde tatlı patatesin nasıl filizlendirildiğini öğrenmiştiniz. Şimdi de dikimine geçiyoruz. Dikmek için böyle yatay bir saksı hazırlıyoruz.
Evet.
Yer hazırlıyoruz ya da.
Birazcık daha köklenmesini beklemem lazım bunun ama size göstermek istiyorum. Alt yapraklarını kıralım. Yüzeyde kalacak olan yapraklar kalsın ve şu şekilde yatırıp, hani domatessiz yaparız ya bazen Nevra, güzelce kök gelişimi olsun diye bu şekilde yaklaşık üzerine bir 10 santim daha kaplayabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Üzerine sonra tekrar toprak, dediğim gibi az önce konuştuğumuz gibi toprak tekrar atmama gerek yok.
Hı hı. Yok, bu buradan köklenecek ve buradan üremeye başlayacak.
Hı hı. Evet. Evet, sarmaşık gibi.
Peki bu saksıya ben kaç tane kök dikmeliyim?
2 belki 3 tane dikebiliriz. 2 tane dikebiliriz.
Hı hı.
2 tane dikebiliriz. Belki 3 tane de olabilir.
2 tane böyle fide dikebiliriz.
Evet.
Ama iyice köklenmesi gerekiyor hatta.
İyice köklenmesini bekleyelim. Yaklaşık ben bunları koyalı bir 2-3 gün oldu.
Hı hı.
Bir hafta en azından bekleyip güzelce köklenmesi lazım.
Bekleyip köklenmesini. Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bunun yaprakları da yeniyor mu Ayça?
Evet, yapraklarını da aralardan toplayıp toplayıp pazı kavurması yaparız ya.
Evet.
Aynen soğanla kavurup güzel güzel yiyebiliriz. Gayet lezzetli.
Yiyecek yeni bir şey buldum.
Evet, <laughs> yeni bir ot.
Harika.
<laughs>
<laughs>